Merhabalar. Sezonu 2 kupayla kapatan Beşiktaş'ta Sergen Yalçın depremi yaşanıyor. Dün gece geç saatlerde gelen son dakika haberi siyah beyazlı taraftarlarda adeta şok etkisi yarattı. Ünlü futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen dün gece geç saatlerde attığı tweetlerde Sergen Yalçın'ın Beşiktaş ile sözleşme imzalamayacağını ve imzalamama nedenini açıkladı. İşte yaşanan tüm detaylar. İyi seyirler. Beşiktaş'ı 2020-2021 sezonunda Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda şampiyonluğa ulaştıran ancak yeni sözleşme konusunda yönetimin anlaşma sağlayamayan Sergen Yalçın'ın sürecin uzamasından rahatsızlık duyduğu ve bu durum nedeniyle ayrılık kararı aldığı iddia edildi. Geçtiğimiz sezonu çiftli kupayla kapatarak yıllarca unutulmayacak bir sezonu geride bırakan Beşiktaş'ta sezonun kahramanı olarak gösterilen teknik direktör Sergen Yalçın ile henüz yeni sözleşme konusunda anlaşmanın sağlanamaması ve imzaların atılamaması basın organlarınca başarılı teknik adamın ayrılık kararı aldığı şeklinde yorumlanırken siyah beyazlarla olan sözleşmesi sezon sonunda sona eren yeni mukavele konusunda Ahmet Nur Çebi ve yönetimiyle anlaşma sağlayamayan Sergen Yalçın'ın sürecin uzaması nedeniyle ayrılık kararı aldığı belirtildi. Yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek Beşiktaş'ta uzun süredir teknik direktör konusu belirsizliğini korurken deneyimli hocanın sürecin uzaması ve istenilen rakamda ortak noktada buluşulamaması nedeniyle bu kararı aldığı öğrenildi. Sergen Yalçın Beşiktaş yönetiminin kendisine yaptığı 20 milyon TL'lik ilk teklifi reddetmişti. Daha sonra Başkan Ahmet Nur Çebi ve ekibiyle yeniden bir toplantı yapan Sergen Yalçın'ın toplantıda revize edilip kendisine sunulan 25 milyon TL'lik yeni teklifi ise kabul ettiği aktarılmıştı. Ancak Rıdvan Dilmen tarafından atılan gece yarısı tweetlerine göre durum hiç de öyle değil. Başarılı hocanın sürecin uzaması nedeniyle ayrılık kararı aldığı ve bu karardan dönmeyeceği iddia edildi. Sosyal medya hesabından konuyla ilgili açıklama yapan Rıdvan Dilmen şu ifadelere yer verdi. Haber sitelerini okuyunca şok oldum. Sergen Yalçın Beşiktaş yönetiminin tüm tekliflerine rağmen yoruldum, çalışmayı düşünmüyorum. Yarın son kez görüşülecek yazıyor. Hemen Sergen Yalçın hocamızı kardeşimi aradım. Haftada birkaç kez görüşüyordum zaten. Süreç uzadıkça her gün daha fazla üzülüyordu. Biraz önce görüştüğümde yazabilirsin hocam dedi. Kimseyi kırıp dökmeden başta yönetim ve taraftarımızı da asla üzmek istemem ama dönüşü yok artık bu sürecinde çalışmayacağım dedi. Ben yine de Beşiktaş Başkanı ve yönetiminin Sergen hocalarını çok seven taraftarlarla bir şekilde tekrar bir araya gelmesini tüm samimiyetimle arzuluyorum. Beşiktaş Sergen Yalçın kopması beni Fenerbahçeli bir futbol adamı olarak üzdü. Ancak ısrarla büyüğü olarak tavsiyeme rağmen kararın kesin olduğunu hissettim. Umarım yanılırım. Rıdvan Dilmen'in gece yarısı tüm sosyal medyayı bir anda sarsan tweetleri aynen bu şekildeydi. Öte yandan ise Sergen Yalçın'ın takımı iki kulvarda kısıtlı bütçeye rağmen şampiyonluğa ulaştırmasına karşı yeni sözleşme konusunda bekletilmesi ve pazarlıklar sırasında ortaya konan rakamlardan ziyade yönetimin tutumundan rahatsız olan Yalçın'ın bu kararı verdiği aktarıldı.
Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi, Sergen Yalçın konusunda geçtiğimiz günlerde kendisine yöneltilen soruya niye tedirgin olsunlar? Beşiktaş'ın başkanı gider, başka başkanı gelir. Futbolcular gider, futbolcular gelir. Hocalar gider, hocalar gelir. Söz konusu Beşiktaş'tır. En büyük Beşiktaş'tır. Büyük olan Beşiktaş'ın taraftarıdır. Hiç tedirgin olmasınlar. Her dönem Beşiktaş kendi kıymetini yukarı çıkartacak insanlarla beraber olacaktır şeklinde cevap vermişti. Her fırsatta Sergen Yalçın konusunda bir sıkıntı yaşayacaklarına inanmadığını belirten Başkan Ahmet Nur Çebi, yaptığı açıklamada taraftarın tedirgin olmasını gerektirecek bir durumun olmadığını belirtmiş ve dik duruşu, zekası, sabrı, cesareti. Çok artıları var. Tersinin olacağını düşünmek bile istemiyorum. Hocamızla oturup konuşacağız. Ne için sorun olsun ki? Sonuç itibariyle bir kağıt parçasını imza atacağız. Bu atıldığında herkes görecek. Hoca yoruldu. Dinlenmeye çalışıyor. Kendisine göre süreci var. Kendime göre sıkıntı görmüyorum değerlendirmesinde bulunmuştu. Kısacası Beşiktaş ile 1,5 yıllık sözleşme imzalayan ve sezon sonunda Kara Kartal'a bir lig ve bir Türkiye Kupası şampiyonluğu getiren Sergen Yalçın ile görüşmeler lig bittikten sonra olumlu ilerlemedi. Her geçen zaman aradaki iplerin daha da gerildiği ortamda yöneticilerin başka teknik direktör adaylarıyla görüşmesi ve sürecin uzaması Sergen Yalçın Beşiktaş birlikteliğinin sonlanmasının nedeni oldu. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'taki geleceği hakkında daha önce Beşiktaş yöneticiliği de yapan gazeteci Candaş Tolga Işık ise Sergen Yalçın cephesinden haberler çok iyi değil. Konu paradan öte. Hoca bu süreçte yıpratıldığını düşünüyor. Yönetim ne yapıp edip hocayı ikna etmezse seneye takımın başında olmayacak ki bu ihtimali düşünmek bile istemiyorum yorumunda bulunmuştu. Ve sanırım ki düşünmek bile istemediği ihtimal gerçeğe dönüştü. Beşiktaş yönetimiyle Sergen Yalçın geçtiğimiz günlerde Vodafone Park'ta bir kez daha bir araya gelmişti. Ancak anlaşılan o ki durum olumlu bir şekilde ilerlememiş. Son olarak ise başarılı teknik adam Sergen Yalçın'ın 1,5 senelik Beşiktaş kariyerinden bahsedelim. 2019-2020 sezonunda Abdullah Avcı'nın yerine göreve gelen başarılı çalıştırıcı takımını 3.lüğe kadar taşımayı başarmıştı. Trabzonspor'un ceza almasının ardından geçen sezon başında Şampiyonlar Ligi için eleme oynayan siyah beyazlar PAOK'a mağlup olup kupayı erken havlu atıp 2020-2021 sezonunda kötü bir başlangıç yapsa da 2020-2021 sezonunda haftalar ilerledikçe daha iyi bir ortaya koymaya başlayan Beşiktaş, Süper Lig'de Galatasaray'ın avarajla önünde yer alarak şampiyonluğunu ilan etmişti. Türkiye Kupası'nda da finale yükselen siyah beyazlar Antalyaspor'u mağlup ederek sezonu çifte kupayla kapatmış ve uzun yıllar hafızalardan silinmeyecek bir başarıya imza atmıştı. Ne diyebiliriz ki? Bir yanda şampiyonluk kutlamalarında zor şartlar altında takımına iki kupa kazandırmayı başarmış teknik adamının elini sıkmamak için geride duran bazı yöneticiler, diğer yanda beni buraya Beşiktaş taraftarı getirdi ancak onlar götürebilir deyip ayrılık kararını bile Beşiktaş camiasından olmayan bir isme yapan Sergen Yalçın.
Olan elbette yine pandemi nedeniyle sezonu 2 kupayla kapatmanın sevincini bile doğru dürüst yaşayamayan Beşiktaş taraftarına olacak gibi duruyor. Gerçi burası Türkiye, yani hiçbir başarının cezasız kalmayacağı bir ülke. Bakalım bugün gün içerisinde olaya dair yeni bir gelişme yaşanacak mı? Hep birlikte göreceğiz elbette ama sosyal medyadaki bir kesim gruba göre Şenol Güneş çoktan milli takımdan istifa edip tekrar Beşiktaş'ın başına, Sergen Yalçın ise tüm yabancı teknik adamları onun için reddeden Ali Koç'un teklifini kabul edip Fenerbahçe'nin başına geçti bile. Sizler de Sergen Yalçın ve Beşiktaş yönetimi arasında yaşanan ve iki kupalı başarılı sezonu adeta gölge düşüren bu sözleşme yenileme süreci hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.